Hoş geldiniz. Şimdi hepimiz gördüğünüz gibi maskelerimizleyiz. Unutmamamız gereken üç şeyi bir kez daha hatırlayalım. Siz zaten farkındasınız. Maske takıyoruz, mesafeyi koruyoruz, bir de hijyene önem veriyoruz, değil mi? Girişte ne yaptık? Ellerimizi temizledik. Maskelerimiz zaten takılı ve mesafeyi de koruyoruz. Bir harikasınız. Öncelikle bunun için kendinizi alkışlamalısınız bence. Evet. Şimdi arkadaşlar biz üç kişi size bir kitap okuyacağız. Aslında siz de bizimle birlikte okuyacaksınız. Hep birlikte bir kitap okuyacağımız için, sizler maskeli olduğunuz için biz sesimizi duyurmak adına şimdilik mesafemizi koruyarak maskemizi çıkartıyoruz. Çağatay abi ve Gülün abla sizinle birlikte olacaklar, yanınıza geçecekler. Hep birlikte bugün biz çok önemli bir Türk yazarının Behiç Ak'ın Güneşi Bile Tamir Eden Adam kitabını okuyacağız. Anlaştık mı? Hemen kısacık size Behiç Ak'tan bahsetmek istiyorum. Behiç Ak, Samsun'da doğmuş, önce mimarlık eğitimi görmüş, daha sonra karikatür çizerliği, çocuk kitapları yazarlığı ve çizerliği, oyun yazarlığı, sanat yönetmenliği, belgesel film çalışmaları yapmış, bir sürü bir sürü ödüller almış ve özellikle de kedilere düşkünlüğüyle tanınan ve İstanbul'da hala yaşayan bir yazarımız. Behiç Ak'ın bu kitabını sizlere okumak istiyoruz. Güneşi bile tamir eden adam. Ne enteresan değil mi? Güneş tamir edilir mi sizce? Biraz zor, evet, bence de. <laughs> Bakalım nasıl tamir ediliyormuş. Muammer Bey adanın ciğercisidir. Her tarafı çam ağaçlarıyla, eski evlerle dolu, pırıl pırıl denizi olan tekir kedileriyle meşhur adanın en titiz insanlarından biridir. Aynı zamanda adanın en inatçısı da Muammer Bey'dir. Çok kıskançtır, çok iddiacıdır. Onunla iddiaya girmeden dükkanın kapısından içeri adımınızı bile atamazsınız.
Muammer Bey, tek adımla tezgahına ulaşırım. Var mısın iddiaya?
Sen onu külahıma anlat. Üç adımda bile gelemezsin buraya.
Çok bilmiş Melisa onun için şöyle der.
Hayatımda bu kadar iyi yürekli ve aynı zamanda da bu kadar kıskanç bir adam görmedim.
Minik Selo da
Beni bile kıskandırıyor bu adam. Oysa ben dünyanın en sakar tipiyimdir. Ama yine de kıskanılacak bir tip olmak çok güzel.
işte böyledir Muammer Bey. Birisi yanında karıncaların çalışkanlığından söz etmeye görsün.
Karıncalar da kim oluyormuş? Ben her gün bir milyon karıncanın ömür boyunca yapamayacağı kadar iş yapıyorum.
Alıngandır Muammer Bey. Olan bitenden habersiz havada gezinen bulutlara bile küsebilir. Ayakkabılarına, evinin perdelerine, kahvedeki çay bardağına bile küstüğü olmuştur. Kardeşi ise bir tamircidir. Tamirci Kadir Bey. Dünyanın tartışmasız en iyi insanıdır Kadir Bey. Tüm zamanların en başarılı, en usta tamircisidir. İnanmayacaksınız ama onunla bile küstür bu Muammer Bey. Tamirci Kadir Bey ise kendi dünyasında yumuşacık bir insandır. Tamir ettiği bozuk makinelerle hiç övünmez. Sanki onlar kendisi onardığı için değil de tesadüfen çalışmış gibi bir hava takınır. Nasıl olduğunu anlayamadım, şurasına bir dokundum çalışmaya başlayıverdi falan diyerek kendi becerilerini küçümser. Ya da aman canım bu makineler böyledir, çalışacağı varmış çalışıverdi işte deyip geçer.
Olur mu Kadir Bey? Senin bu işlerin şampiyonu olduğunu hepimiz biliyoruz. O yetenekli parmakların olmasa hiçbir şey tıkır tıkır çalışmaz.
Oysa ona göre her şey tamir edilmek için yapılmıştır. Şöyle der: çamaşır makineleri, bulaşık makineleri, bisikletler, kapılar, arabalar, saatler, radyolar, televizyonlar, aklınıza ne gelirse bozulmadan durmazlar. Bu onların karakteridir. Onlar bozulacaklar ki biz de onları tamir edeceğiz. İnsan ilişkileri de öyle değil mi? Öfke, hırs, kıskançlık, açgözlük gibi duygular işin içince karışınca insan ilişkileri de bozulur ister istemez. Tıpkı çamaşır makineleri gibi. Arada insan ilişkilerini de tamir etmek lazım. Hayat denen şeyin yarısı uyumakla, diğer yarısı da tamir etmekle geçer zaten. O her şeyi tamir eder. Araları bozulan çiftler, birbirine küsen kırk yıllık arkadaşlar, anlaşamayan komşular Kadir Bey'in peşini bırakmazlar. Sorunlarını ona anlatıp çözmesini isterler. O da bu sizin sorununuz beni ilgilendirmez deyip sırtını asla dönmez. Hemen taraflarla konuşur, basit ama kalıcı çözümler geliştirerek küsleri barıştırabilir. Neden barışmaları gerektiğini öyle güzel anlatır ki şaşarsınız. Tamirci Kadir Bey yıpranmış ilişkileri damlatan musluklara benzetir. Paniğe kapılmayın, İlişkiniz biraz paslanmışsa biraz pas çözücü sizi mutlu eder diyecek gibi laflar eder.
Pas çözücü mü? O da nedir?
Aman canım, bunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Küçük bir lokantada yenen güzel bir yemek, birkaç tane sevgi sözcüğü. İşte ciğerci Muammer Bey böyle bir adam olan kardeşi Kadir Bey'e bile küstür. Düşünün. Ciğercinin tamirciye küs olduğunu yalnızca bir kişi bilmez adada. O kim biliyor musunuz?
Kadir Bey'in ta kendisi. Kadir Bey ne tuhaf değil mi? Farkında bile değilmiş kardeşinin kendisine küs olduğunu. Ciğerci Muammer Bey kardeşine çok kızmaktadır. Bir kere ona küs olduğu halde Kadir Bey bunu bir türlü fark etmemiş olması bile onu deliye döndürür. Bu yüzden Muammer Bey kardeşine iki misli daha fazla küstür. Hem de öyle böyle değil. Onunla hiç konuşmaz. Yolda karşılaştıkları zaman selam vermez. Evine yemeğe gitmez. Aslında kardeşi Kadir Bey'e küs olmasının nedeni şimdi kendisinin bile hatırlamadığı küçücük bir olaydır. Ama Muammer Bey bu konuda arkadaşlarıyla iddiaya girmiştir bir kere. Girdiği bütün iddiaları kazanmak zorundadır. Yoksa kendini ne zannediyormuş biliyor musunuz? Hamam böceği. Bir iddiayı kazanamazsa kendini hamam böceği gibi görüyormuş Muammer Bey. Kadir Bey durumun farkında olmadığından abiyle konuşmaya devam eder. Abi Muammer Bey ona hiç cevap vermez. Hatta inanmayacaksınız, tamirci Kadir Bey abi Muammer Bey'le arada bir dama oynar. Damayı biliyor musunuz? Hah, dama oynar ama Muammer Bey... Tamam, yakında öğrenirsin, bence harika bir oyundur çünkü. Ama Muammer Bey sıra kendine gelince tek taş bile oynatmaz. Küs ya Kadir Bey'e. Böyle buz gibi durur. Neyse ki oyunu seyreden biri sonunda dayanamayıp Muammer Bey'in yanına böyle gider, bir onun yerine bir hamle yapar da oyun devam eder. İşte böyle ilginç biridir o. Çocukların dükkanın önünde top oynamasını da hiç istemez. Neden biliyor musunuz? Top camı kırmasın falan diye değil. Oynarlarsa hangi takımın kazanacağı konusunda iddiaya gireceği için. Ciğerci Muammer Bey bütün çocuklarla mutlaka iddialaşır. Kimisiyle yüz metre koş, koşar, kimisiyle zor bir matematik problemini çözmek için, kimisiyle güreş bile yapar. Ayrıca mahallenin kedilerine de bir lokmacık ciğer atar, fazla da ciğer vermez. Oysa tamirci Kadir Bey öyle mi? O çok eli açık bir insandır. Her türlü tamir işini çok az paraya bile olsa yapar. Hatta para vermeyen olsa ondan para bile istemez.
Böyle faydalı bir biri sevim, sevilmez mi?
Evet. Sevilmiyor. Kadir Bey'in bile düşmanları çokmuş biliyor musun? Örneğin beyaz eşya satıcısı İhsan Bey. İhsan Bey aslında sakin bir insan ve kimseye kötü davranmayan, ideal bir aile babası, kedi dostu, hiç umulmaz. Ama
Bu adam resmen işimize mani oluyor. Hiçbir şey bozulmasa biz ne bir buzdolabı ne bir çamaşır makinesi satabiliriz. Bunları satamayınca da iflas ederiz. Tabii ki bazı şeyler tamir edilmeli ama sonsuza dek değil. Kadir Bey yüzünden iflasın eşiğindeyim.
Nalburcu Musa,
Bu adam bütün muslukları tamir ettiği için on yıldır bu adada bir tane bile musluk satamadı.
Mobilyacı Süha Bey,
Vatandaş tam eski mobilyasını sobaya atacak, Kadir Bey çıkıp
aman o sandalyeyi atmayın. Henüz yirmi beş yaşında o sandalye. iki yüz yıl daha rahat rahat kullanılır deyip duruyormuş. Melisa böyle lafları duymasın.
Ama Kadir Bey çok haklı.
Kadir Bey çok haklı. Kedi mestansa gördünüz mü? Miau. Biz de kedilere bir de gelirler de nankör derler. Biz mi nankörüz yoksa insanlar mı? Miau. Mestan hiç haksız değil bence. Çünkü eşyaları onarılan insanlar da Kadir Bey'den yakınmaya başlamıştır son zamanlarda.
Kadir Bey yüzünden duvarda asılı duran saatten sokak kapısının önündeki terliğe kadar evimizdeki her şeyin bir hikayesi oldu.
Hmm. Bir kırık tuzluğu atmaya kalksak çocuklar hemen itiraz ediyorlar. Anne ne yapıyorsun diyorlar. Kurtuluş Savaşı Gazi dedemin son yemeğinde kullandığı tuzluğu nasıl atarsın deyip ortalığı birbirine katıyorlar. Ama gerçekten de öyledir. Mahallede bazı çocuklar neredeyse eşyalara nüfus kağıdı dağıtmaya başlamışlar. Hatta koca bir deftere eşyaların özgeçmişini yazmaya başlamışlar. Seloların evindeki koltuk bin sekiz yüz doksan yedi yılında doğmuş. Üstündeki kumaş bir süngü darbesiyle yırtılmış.
Ahmetlerin evindeki televizyon ilginç bir endüstri markasıdır.
Zeyneplerin evindeki hamam tası korunması gereken tarihi eser olarak kabul edilmiştir.
Adalılara göre bu fikirler hep tamirci Kadir Bey'in başının altından çıkmaktadır. Onun yüzünden evimizdeki hiçbir şey eşyayı yenileyemiyoruz diye yakınıp durur adalılar. İşte böyle tamirci Kadir Bey'in sevmeyeni çoktur. Melisa bunlara hiçbir anlam veremez.
Ne tuhaf, sen bu kadar faydalı bir adam ol, herkesin işine yara ama herkes sana kuşkuyla baksın.
Tamirci Kadir Bey ise bu söylenenlere hiç aldırmaz. Her gece simsiyah olmuş beyaz gömleğini artık sabunların tozuyla yıkayıp pırıl pırıl temizler. Sonra da dededen kalma kömürlü ütüsüyle ütüleyip jilet gibi yapar. Sabahın erken saatinde gömleği sırtına geçirip büyük bir sevinçle sokağa çıkar. Eski şarkılar mırıldanarak tamirden tamire koşar. Tabii kedisi Mestan da Kadir Bey'in peşinden ayrılmaz. Onun bir şeyleri onarmasını seyretmek hoşuna gider Mestan'ın. Her şeyin içinde ne olduğunu merak ettiği için belki. Bunun böyle devam etmeyeceğini anlayınca adalılar ne yaptı bilin bakalım.
Adalılar bir toplantı yapmaya başladılar ve bir karar verdiler.
Evet, harika gidiyorsunuz Duru.
Adadan e, başka bir yere kaçmaya karar verdiler.
Bakalım ne olmuş? Tamirci Kadir Bey sorunu başlıklı bir toplantı yapmaya karar vermiş Adalılar. Toplantının sonunda hiç olmazsa birkaç haftalığına bu iyi yürekli adamdan kurtulma kararı almışlar. Ve bunu şu şekilde tutanağa geçmişler. Ada sakinleri altın kalpli, çok yetenekli ve fedakar tamirci Kadir Bey'i çalışmalarından dolayı ödüllendirmeye karar vermiştir. Belediyemizde yapılan toplantı sonunda Kadir Bey'in üç haftalığına güney illerimizden birinde bütün masraflar bize ait olmak üzere tatile gönderilmesi uygun bulunmuştur nokta. Kadir Bey'i bayağı tatile gönderip kendileri satış yapmaya karar vermişler.
Bence Kadir Bey bu güzel tatili hemen kabul eder.
Demiş Nazmiye Hanım.
Bence etmez.
Demiş Kadirci'nin abi Ciğerci Muammer Bey.
Bence eder.
Olsun, bence de etmez.
Görürsün.
Bence gider.
Bence gitmez.
Sonunda iddiaya girmişler. Nazmiye Hanım kazanırsa Ciğerci Muammer kardeşi Kadir Bey'le hemen barışacak. Yok, Muammer kazanırsa o zaman da Nazmiye Hanım Ciğerci Muammer'i bedava tatile götürecek. Melisa
Eyvah, bütün eski eserler çöpe gidiyor.
demiş
Yerlerine hiçbir tarihi olmayan şeyler gelecek.
diye haykırmış. Ertesi sabah Adalılar evinin kapısında Kadir Bey'i yakalamışlar ve büyük bir mutlulukla ona verdikleri sözde hediyeyi açıklamışlar. Kadir Bey bu güzel teklif karşısında ne yapacağını şaşırmış. Ay ne bileyim, gerçekten beni tatile yollamak istiyorsunuz. Bu güzel hediyenizi kabul etmem mümkün değil. Ama üç hafta tamircisiz kalmanız beni çok üzer. Mümkün değil demiş. Bunun üzerine Adalılar
Aman sen yeter ki git.
Biz başımızın çaresine bakarız.
demişler.
Bozulan bir eşyamız olursa onun senin tatil dönüşüne saklarız.
Lütfen kabul et. Bir kere de biz senin için bir şeyler yapmış olalım.
Diye ısrar edince sonunda Kadir Bey gülerek onlara bakmış. Peki teklifinizi kabul ediyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum demiş. Ertesi sabah da bütün ada halkının gözleri önünde balıkçı Tufan'ın teknesine binip adayı terk etmiş.
Vay canına.
Ada halkı gözlerine inanamamış. Gerçekten de Kadir Bey kendisine verilen bileti kabul etmiş ve tatile gitmiş işte. Vay canına.
Vay canına, bu kadar basit ha?
Aman aman. Basit olsun da zor olmasın. Ekonominin gelişmesini engellemeyen bir, birinden kısa süreliğine de olsa kurtulduk.
Engelleyen birinden. Ciğerci Muammer çok öfkeliymiş. Kardeşi tamirci Kadir Bey tatile gittiği için. Nazmiye Hanım'la tutuştu, iddiayı esas kaybettiği için.
Adadaki herkesi bir sevinç dalgası sarmış. Herkes eski mobilyalarından kurtulmak istiyormuş tamirci gittiği için. Planlar çizilmiş, birikmiş paralar ortaya çıkarılmış. Evlerdeki lavabolar, lambalar çıkarılmış. Banyo küvetleri ortaya çıkarılmış. Semih Bey bu işe çok memnun. Oh.
Yaşasın! Ekonomi canlanıyor.
Herkes aniden evindeki eşyalardan nefret etmeye başlamış. Aman Kadir Bey'in tatilde olduğu şu üç hafta içinde ne kadar eşyadan kurtulabilirsek kurtulalım diye sevinçle ellerini ovuşturmaya başlamışlar. Mobilyacı Süha Bey'in ve Nalbur Musa'nın dükkanları önünde uzun kuyruklar oluşmuş. Ama gelin görün ki yeni mallar eskileri kadar kaliteli değilmiş. Üstelik çok da pahalıymış.
İyi de bu benim masamdan ufak. Hem hakiki ağaç değil. Ona rağmen nasıl bu kadar pahalı olabilir ki?
Sunta da neymiş? Kurtların bile yemek için beğenmediği bir malzeme nasıl olur da bu kadar pahalı olabilir?
Hepsine cevap hazırmış. Ama sizin masalarınız çok eski. O zaman iyi ustalar vardı, ağaç boldu, üstelik işçilik çok ucuzdu. Şimdi onlar gibi bir masa yaptırmaya kalkarsanız yaptıramazsınız. Bir kere ahşabı o kadar iyi işleyen usta bulamazsınız. Yeni alacağınızdan on misli pahalıya alırsınız. Cevaplardan tatmin olmayan adalılar
O zaman niye biz bu mobilyaları almak zorundayız?
birden hepsi aslında ne kadar pahalı ve kaliteli mobilyalarla yaşadıklarını fark etmişler. Adalılar bu duruma şaşırıp kalmışlar. Adalılar ne yapacaklarını bilememişler. Yeni almak istedikleri hiçbir şey eskisinin yerini tutmuyormuş. Bir de Melisa
Bu yeni mobilyalar çok güzel ama hiçbirinin hikayesi yok.
demez mi? Minik Selo'nun konuya daha değişik bir yaklaşımı varmış.
Hikayesi olmayan hiçbir şeyin hafızada olmaz. Eski eşyaları yaşamımızı kaydediyordu. Bunlar kaydetmeyecek. İki yıl sonra doğrudan çöpe gidecek hepsi. Ben üstünde oturduğum koltuğun yıllar sonra Selo'nun oturduğu koltuk diye anılmasını isterim.
Hep bir ağızdan nüfus kağıdı olmayan eşya istemiyoruz diye çocuklar bağırmaya başlamışlar. Sonunda adalılar evlerindeki eşyaya daha farklı gözlerle bakmaya başlamışlar ve onları değiştirmemenin en mantıklı şey olduğuna karar vermişler. E demişler ki sonra, e peki biz bu kadar para biriktirdik. Bu paraları ne yapacağız? Paraları biriktir biriktir bir amacımız olmalı değil mi? İçlerini tüketim kurdu kemirmeye başlamış bir kere. Onları kimse durduramaz. İşte o sırada adanın haşarı kedisi Mestan çöp bidonunun üstüne çıkmış, kalabalığa bakarak önce bir Diye esnemiş. Birikmiş paramı nasıl harcayacağım diye üzülmeyin. Bununla önemli bir şey yapabilirsiniz. Herkes kulak kesilmiş. Birincisi,
Evet, birincisi.
kedilere bol bol ciğer alabilirsiniz.
Saçma.
Saçma.
İkincisi, tamirci Kadir Bey'i örnek alıp onun gibi tatile gidebilirsiniz. Gerçekten mi diye bütün ada halkı bağırmış. Üçüncüsü, tatile çıkarken Mestan'ı da yanınıza alabilirsiniz. E nereye gidebiliriz peki diye sormuşlar. Tabii ki tamirci Kadir Bey'in gittiği yere diye karar vermişler ve bir Akdeniz kasabasına doğru, sahil kasabasına hareket etmişler. Birkaç günlük hazırlıktan sonra adalılar vapura atlamışlar, güneye doğru yola koyulmuşlar. Ciğerci Muammer Bey doğrusu bu yolculukta birdenbire çok eli açık bir insana dönüşmüş. Sürekli Mestan'ı beslemeye başlamış. Kardeşi Kadir Bey de ne çok sevdiğini anlatıp durmuş. Güneye indikçe hava yavaş yavaş ısınmış. Sonunda vapur sahil kasabasına varmış ve açıklarda bir yerde demir atmış. Mestan'ın suya düşeceğiz, suya düşeceğiz diye miyavlamasını aldırmadan küçücük bir sandala hep birlikte sıkışmışlar. Büyük bir sevinçle karaya çıkmışlar. Sonra da tamirci Kadir Bey'in kaldığı kaktüs pansiyona doğru yönelmişler. Pansiyona gittiklerinde Kadir Bey ortalıkta yokmuş. Ne yapıyormuş sizce Kadir Bey? Söyle.
Tamir ediyormuş. Bacı ediyormuş.
Baçayı tamir ediyormuş. Başka ne yapıyormuş? Kıyıdaki güneşliği onarıyormuş. Ondan sonra denize gireceğim diyormuş. Aysel Hanım,
Kadir Bey hiç durmuyor. Bıraksalar denizi, bulutları, hatta tepemizde ışıl ışıl yanan güneşi bile tamir edecek.
Kadir Bey çatıda çalışırken aniden aşağıda adalıları görünce önce çok şaşırmış. Çatıdaki işini hemen bitirip telaşla yanlarına inmiş. Ne arıyorsunuz burada? Yoksa tamir edilecek bir şeyler mi var diye panik içinde sorunca adalılar
Evet.
Biz.
demişler. Sevinç içinde kucaklaşmışlar. O yaz ada halkının sıcak kumda bütün gün güneşlenerek eğlendiği mükemmel bir yaz olmuş. Ciğerci Muammer Bey'e bile tatlı bir yumuşaklık gelmiş. Evlerine geri döndüklerinde adalıların hepsi eşya yenileme sevdasından tamamen vazgeçmiş. Hatta bunu hatırlamıyorlarmış bile. Anlaşılmadık bir şey olmuş. Eşyaları onlara yeni gibi gözükmeye başlamış. Galiba insanlar kendilerini yenilerse eşyalarını da yenilemiş gibi hissediyorlar diye düşünür olmuşlar. Ciğerci Muammer Bey'le tamirci Kadir Bey'e gelince onlar sonunda barışmışlar. Nasıl mı? Bir sabah erken saatte Muammer Bey kardeşi Kadir Bey'i dükkanının kapısında karşılayıp elini ona uzatmış.
Kadir, sana bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen söyle.
Ben uzun uzun düşündüm.
Evet.
Düşündüm de seninle uzun zamandır süren küslük durumunu sona erdirmeye karar verdim.
Evet. Nelik durumunu?
Küslük durumunu?
Ne küslüğü?
E ben sana uzun zamandır küstüm ya.
Neydin neydin?
Küs, küs.
Aa, hiç fark etmedim. İnan hiç fark etmedim.
Nasıl fark etmezsin? Ben sana iki yıldır küsüm ve hiç konuşmuyorum. Bunu nasıl fark etmezsin?
Kadir Bey sustu. Hiçbir şey anlamamıştı. Ama gerçekten hiçbir şey anlamamıştı. Yine de eli havada kalmasın diye abinin elini sıktı. Sonra da onun buzdolabının motorunu tamir etmek için ciğerci dükkanına gitti. Tabii Mestan da peşinden. Buzdolabı motorlarının içinde neler olduğunu merak etmişimdir hep diye miyavladı. Sorum geliyor, hazır mısınız? Sahil kasabasında gittikleri pansiyonun adı ne? İlk el kaldıransın.
Kaktüs Pansiyon.
Sen kazandın. <laughs> Sana küçücük bir armağanımız var. Bir şey soracağım. Bütün bu anlattığımız, okuduğumuz kitaptan yola çıkarak ne düşünürsünüz?
Bu kitap bence fe- çok fe- hem felsefeyle yaklaşıyor hem de çok sürükleyici bir hikaye.
Çok sürüklü hikaye, peki çok sürüklü bir hikaye bence de. E, ne demek istiyor? Behiç Ak burada biraz neyi anlatmak istemiş sizce? Fikri olan var mı? Senin yok. Mesela kedilerle ilgili bir şey var mı aklında şu anda? Mesela en basiti. Kedilere ne yapmalıyız sence?
Bir ağaca çıkarsa kurtarmalıyız.
Bir ağaca çıkarsa kurtarmalıyız mesela. Onlara yani iyi davranmalıyız mesela. Ya da onları mesela beslemeliyiz değil mi? Su. Harikasın. Beslemeye ve onlara su vermeye, mama vermeye devam. Başka?
Kedilere e, su vermeliyiz, yemek vermeliyiz, yem vermeliyiz.
Evet. Peki sadece e, eşyalar mı bozuluyormuş? Sadece eşyalar mı bozuluyormuş? Söyle. Ne, kim? Başka ne bozuluyormuş?
Mesela bisiklet.
Bisiklet, tamam. Mesela başka ne var?
Mesela çatı, evin çatısı.
Tamam, başka? Duru.
İnsanların aralarındaki ilişkiler de bozulabiliyor.
İnsanların aralarındaki ilişkiler de bozuluyormuş. İnsanların aralarındaki ilişkileri toparlamak için ne yapmak lazımmış? Mesela?
Güzel bir yemek, birkaç güzel söz.
Evet, mesela, mesela. Peki inatçılık iyi bir şey mi? İddiacılık iyi bir şey mi sence?
Kötü.
Kötü. İnatçı ve iddiacı olmanın gereği yok. Bu bizi ne yapar?
İnsanlarla ilişkilerimizi bozar, zorlar.
Bozar.
Peki sence ciğerci Muammer Bey mi yoksa tamirci Kadir Bey mi daha haklıydı bu kitapta?
Kadir.
Bir daha tamirci Kadir Bey, değil mi?
Kadirci Muammer Bey. Evet.
Evet, tamirci Kadir Bey daha haklıydı. Peki küslük iyi bir şey mi?
Hayır.
Küs olmanın gereği var mı?
Yok.
Yok. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı? Söyle.
Mesela benim arkadaşım bana küsüyor ama ben küsmek istemiyorum.
İşte harikasın. İşte harikasın. Sen ona küsmüyormuş gibi davrandıktan sonra bak bütün küslükler bitiyor aynı zamanda. Çok güzel bir kitap bence. Bilmiyorum kütüphanenizde var mı? Yoksa da edinebilirsiniz. Hatta bugüne özel aslında bu kitap birlikte okuduğumuz, sizler de paylaştığınız için burada size indirimli olarak da verilecek. Onun için bu kitaptan edinmenizi de tavsiye ederim. Ayrıca sadece bu kitapta değil, kitap okumayı hiç unutmayın, değil mi? Günde on sayfa, on beş sayfa bile okusanız o bir süre sonra zaten bir alışkanlık oluyor. Dünyanın en güzel alışkanlıklarından biri. Hatta benden size tavsiye, o gün çok koşturmanız oldu. İşte oyunlar oynadınız, okula gittiniz, arkadaşlarınızla, ailenizle birlikteydiniz, aktiviteleriniz vardı, zaman kalmadı. Şöyle yatağa yatarken son bir on on beş dakika var ya, o süreyi mutlaka ve mutlaka kitap okuyarak değerlendirin. Anlaştık mı? Evet.
Öğretmenim benim kütüphanem çok kalabalık ve bu kitabı siz etkinlikten önce aldım ben. Okudum hatta.
Harikasın. Harikasın.
Bu yüzden tüm sorulara çalışmıştım.
Kutluyorum. Peki, peki. O yüzden, o yüzden sen e, burada olmayan birine kitabı armağan etmek ister misin? Sana da kitap olacaktı ya armağanımız.
Tabii.
Tabii. Kimin kütüphanesi sen, sen yok şu anda bu kitap? Sende var. Harika. Yok. Armağan etmek ister misin?
Evet.
Adını alabilir miyim? Geç geldiğin için.
Cihan. Cihan.
Peki, o zaman sana armağan geliyor bu kitap. Bence teşekkür edebilirsin.
Teşekkürler.
Ay çok tatlısınız. Evet, söyleyeceğim.
Ben uyurken anneme kitap okur musun diyorum ama okumuyor.
Ama ama annenin de kendi okuyacağı kitabı vardır belki o arada. Anne de kendi kitabını okuyordur. Bence şimdi sen okumaya başladıktan sonra kendin okumak çok daha zevkli olacak. Ama inat et, anne oku. Bırak beş dakikada bana oku de. Evet, Duru.
Ben dinlenmek için piyano çalıyorum.
Sen dinlenmek için piyano çalıyorsun. Harika. Ama kitap da okuyorsun. Bu kitabı da okumuş gelmişsin belli ki. Size çok teşekkür ediyorum çocuklar. Güzel bir gün olsun. Tekrar tekrar hatırlayalım. Hepiniz farkındasınız ve çok bilinçlisiniz ama lütfen maskeleri, etrafınızdaki herkesi uyarın. Sizin uyarmanız daha kıymetli. Gördüğünüz herkesi büyük küçük fark etmez, yaşıtınız. Maskenizi takın, mesafeyi koruyun ve hijyeninize dikkat edin diye. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, harikasın.